Cyber'la geçen zamanlar unutulup gider mi? Headshotlar birden biter mi? Bir cyber özleminde H S atmak var ya, Cyber baba böyle ezer mi? S S G'ye hasret Melih Ark videosu çeker mi? Mermileri gödeler mi? Bir trollde Koç abi cyber sinir eder mi? Maskara vurup geçer mi? Cyber'a bağış at, Arda'yı düşünme, maskar noob'dur ağlayıp durur. Cyber'a bağış at, Arda'yı düşünme, maskar noob'dur ağlayıp durur. Cyber baba at video, biz izleriz her zaman. Penny Agın Ali Yaman. Bir P U B G videosunda seni izlemek var ya, işte maskar kiralamayan. El patron seni sevdim, bana kalp bıraksana, videoma yorum atsana. Bir ders ortasında like bırakmak var ya, Emre'yi videona alsana. Cyber'a bağış at, Arda'yı düşünme, maskar noob'dur ağlayıp durur. Cyber'a bağış at, Arda'yı düşünme, maskar noob'dur ağlayıp durur.